Hepinize merhabalar arkadaşlar. Epic Games'te bulduğum bu oyunu bedava dağıtıyorlardı. Eastern Exorcist diye. İlginç bir şekilde oyunda Türkçe dil desteği de varmış. Girince sordu. Ben de dedim Türkçesi de varmış. Daha önce de oynamadım. Şu oyunu birazcık videoda oynayayım. Artık şey yapar mıyız? Seri haline dönüştürürüm muhtemelen. Bu bölümü uzun yapmam. Çünkü uzun video konusunda birkaç kere ağzım yandı. Şunu seçeyim. Hikayeyi izleyelim de oyunun neden sesi yok? Bilgisayarın sesi kapalı. Açayım biraz. Yükleniyor dedi. Ayarları falan açtırmıyor zaten. Oyunun şu an sesi gelmiyor. Muhtemelen yüklenmediğindendir. Şurada eşya meşya diyor. Daha bekle, oralara geleceğiz. Ayarlara bir girelim sese. 0 diyor. Ben oyunun sesini biraz kısayım. Çünkü ses kaydı bazen sıkıntı oluyor arkadaşlar. Ya oyunun sesi hiç gelmiyor ya benimki çok geliyor. 20 şu an fena değil mi? A ile D ile hareket ediyoruz. Tamam. J ile saldırıyoruz. Ha, mouse falan olaydı tüh. Bu arada oyunun I'ya basınca def ediyoruz. Tamam. Exorcist buradan geliyor zaten. Ama oyunun gerçekten sesi yok. İlk başta bir sesi var gibiydi. Heh. Abartmadan açarsak. Bir de bilgisayarın fan sesini de duymamanızı istiyorum açıkçası. Şöyle o zaman bir turda kısayım. Fena değil. İyi. I ile düşmanları def ediyoruz. J ile saldırıyoruz. K blok. Bunu göstermedi ama. L de dodge. Okey. Bunu ben mouse'a atarsam çok daha mutlu olacağım gibi ama. Ha, I ile def etmemiz lazım. Def etmezsek geri kalkıyorlar muhtemelen. Space zıplıyor ama saçma bir zıplama var. Zıplamıyor gibi. Heh. K ile blok. Tamam. Blok. Hop birden. Dur dur dur. Tamam, iyileştirici kullanmak için sıfıra mı basayım? Sıfır değil ya herhalde. Ne bu? L değil. Aha. Dakika bir şey bir an <laughs> bug'da kaldım. Hadi bakalım. İşte. Karakter yok oldu. Can yenileme O mu? O da değil. Neye basmam lazım oğlum benim? Şu an klavyede rastgele tuşlara basıyorum. Ah, can yenilemiyor. Stil değiştirme var galiba. Ben en iyisi o zaman oyunu bir İngilizceye alayım.
Neymiş? Hayır. Hala hangi tuş olduğunu göstermiyor. Hadi bakalım. O zaman ne yapıyorum? Önce oyunun sesini bir 16'ya indiriyorum. Sonra tutorial diyorum. HP. Abi yok, tuşu koymamışlar ki. Hayda. Ayarlardan bakacağım o zaman. Heh. Y mi? Yok. Oğlum tuşa atamadınız mı? Böyle gerizekalıca bir şey olabilir mi? Oyunu Türkçe yapak da kontroller. Tamam. Aşağı in. İyileşme iksiri kullan. O diyor. O'ya bastığımda kullanmıyor ama. Canım full olduğundan dolayı mı? O yüzden mi oyun bozuldu? Yeni oyun başlat. Bunun üzerine. Tamam. He. Ha, basılı tut diyormuş. Tamam. Normal seviyede bunu seç. Burayı geç. Heh. AD'ye bas. Tamam. J ile saldır. Hızlı hızlı buraları tekrardan geçelim. Bir tık rezillik ama artık oyunun bütçesine veriyor mu diyeyim, ne diyeyim. Ya bayağı ilgi çekici duruyordu aslında da. Demek ki çok daha kaliteli bir oyun değil yani. Tamam, bunu az önce de gördük zaten, geç. K ile blokla. Bloklayamadım mı lan? Heh. Bu sefer de blok atmıyor. Oh. Gerçekten o kadar tuş arasında şu an K çalışmıyor. Affedersiniz, sizin hiç mi playtest yapmadınız? Sizin ben yapacağınız oyun dizaynına sıçayım. Şaka mı lan bu? Şunu bir daha K'ye atayım. Onayla. Düzelecek mi? Yok. Blok atamıyorum lan bu sefer de. Hayır, blok atmayı gösterdiği için düşmanı da kesemiyorum. Şimdilik bunu Q'ya atalım. Tamam. Bastım Q'ya. Ha yok. Blok atamıyorum. Ya sabır. Bu kadar geri zekalıca bir şey olamaz ya. Yok, düzelmiyor. Bir daha kaydetme çık. Yeni oyun başlat. Evet, üzerine yazılsın. Normal oyunu oynamaktan çok hatalarıyla uğraşıyorum. Bu ne gerizekalıca bir şey. Geç. Hani hiç mi oynamadınız oyunu? AD'ye bastık. Tamam. J ile vur. Okey. I ile defet.
Mahsustan birazcık da oyunu bekliyorum. Bu sefer de defet çıkmıyor. Heh. Canlı bitirince çıkacak sadece demek. Zayıflayan düşman deyince korktum gene oyunu kilitleyeceğiz diye. Şimdi video sonuna kadar oynasın. Ha, bu kadar değil mi? Tamam. K'ye bas. Hah, sonunda. Sonunda. Oo, değil mi? Tamam. Tamam, basmak istemiyorum can. Basmak istemiyorum. Basamıyorum. Anasını eşek kovalasın. Basamıyorum. Y'ye atalım. Tamam mı? Y'ye atalım. Başka Y'de bir şey yoktur umarım. Abi canım full olduğu için can yenileyemiyorum. Ya hasar yemem mi lazım oyuna devam edebilmek için? Bu ne salakça bir dizayn. Eğitimi atla falan da yok ki. Allah Allah. Mecbur gideceğiz, dayak yiyeceğiz. Şimdi oyuna devam edemiyoruz yoksa. Tamam. Lavuğu kestim, I'ya bastım. Sıra bunda. Sana da I'ya bastım. Tamam. Şimdi blok geliyor. Tamam. Hop. Geri savurdum. Allah seni kahretmesin. Bundan hasar yiyecektim değil mi? Bir an kayıt kaç dakika falan bir şeyler düşünürken onu da unuttum. Baba hep hem full, HP full ya. Şurada karakter dünyanın altına düşüyormuş, onu yeni fark ettim. Ben buna gerçekten bir şey yapabiliyorsam, Epic'ten yorum falan yazabiliyorsak ben bunu bir söyleyeyim. Bu ne lan? Ya aranızda oynamayı planlayan varsa harbiden dikkat etsin. Oyun oynanmıyor çünkü. Bildiğin dökülüyor yani. Oyunun yazılımını böyle neredeyse balgam ve koli bandıyla tutturmuşlar gibi. Sen vur bana bir tane. Vurmuyor. Vurmaz oldu amına koyduğum. Git. Sen vur. Bu da vurmuyor. Ama bu Çin oyunlarındaki genel yazılımsal sıçma nedir ya? Tamam. Tamam. Önce bir bloklamayacağım. Dayağımı yiyeceğim efendiler gibi. Bir daha vur. Bir daha vur, garanti olsun. Tamam, şimdi blok. Ama sikerim artık. Bu sefer de vurmayı bıraktım. Bir kere tamam. Bir kere hasar yiyeceğim. Ondan sonrasını bloklayacağım. Ne kadar kriptik, ne kadar gerizekalıca bir oyun ya.
Harbiden test etmemişler. Bu ne oğlum? Tamam. Saldırdım, öldürdüm, def ettim. Saldırdım. Bunlardan canımı düşüreyim diyorum. Bunlar hasar vurmuyor. Def ettim. Tamam. Anladık bunu. Yeter. Çok fazla görünüyordu. Bir tane vur. Tamam, bunu ben bloklayacağım şimdi. Blok tuşu çalışmıyor ama sikerim yapacağınız işi. Hasar yemezsem canım azalmıyor. Hasar yersem blok tuşu çalışmıyor. Bu ne gerizekalıca bir şey ya. Lan benim tuşta mı sorun var diyeceğim. Çalışıyor tuş. Lan şöyle lan nasıl ilginç gözüküyor. Nasıl oynamak istiyorum oyunu da inat ettim. Yeni başlat. Lan tamam. Onaylamak için basılı tut. Ya zorda aç. Hatta bu karakteri seç. Artık daha ne yapayım? Ortam değişti lan. Bu arada abla da iyiymiş he. Ya mızrağı falan iyiymiş derken. Durduk yere nimlenmeyek. Tamam. Yolladık. Tam bunu da yolla. Tamam. Aynı eğitim zaten. Hop bir tane blokladım. Y'ye bas. Yok abi aynı boka bu da takılıyor. Bir kere de devam et desem ne olacak acaba? Ha eğitim baştan alıyormuşuz. Her seferinde yeni save açmam gerek yokmuş. Bu arada abla daha ilginç gözüküyor ama öbürünü oynaması daha zevkliydi ya. Katana'dan dolayı da olabilir. Gerçi katana dışında ne gördük ki zaten. Bunun bana bir tane vurmasına izin vereceğim şimdi değil mi? Tamam. Bu sefer de kalkan tuşu bozuluyor. Böyle saçma bir şey olabilir. Aha çalışıyor lan. Ah, sonunda. Ha, ben hasar yememişim. Taşak geçiyor. Sen benimle gerçekten taşak geçiyorsun ya. Bas ye ya. Üf, canım gitti say bir şey yap. Geri git. Hiçbir şey mi yapamıyorum ya. Zıplayamıyorum. Yukarı çıkamıyorum ama lan biri bile mi yaptığı oyunu oynamadı koca şirkette anasını satayım. Indie oyun muydu neydi bu? Lan kaç dakika oldu kayıt? Eğitimi bitiremedik. Böyle sikko bir oyun dizaynı olabilir mi ya? Hadi defol git. Tamam artık yapabilir miyim? Bak bir kere darbe yiyeceğim. Hasar yemedi. Yedi. Blokladı. Bir de can basarım şimdi efendiler.
Ama canı kendi kendine yenilendi. Gene eşya bastırmadı ki. Baya bir dayak yemeyi deneyeceğim şimdi. Belki bir miktar iyileşiyorsa canı fullleyemez diye. Şu oyunu oynamak için şu kadar emek sarf ediyorum ya, anasını satayım. Tamam. Şimdi sonraki gelecek lavuktan full oturup dayak yiyeceğiz. Atla abi. Vur. Vur. Bir daha vur. Abi iki kereden sonra vurmayı... Ha, tam bir kere iyileştim. Bu sefer de blok görevini tamamlayamıyorum. Dilden dolayı diyelim. Ya oyunu Japonca yap ya. Artık menüyü ezberledim anasını satayım. Oyunu Japonca yap bakayım. Bu halinde çalışıyor mu acaba oyun? Tamam. Bak blokladım. Okey. Y'ye bas, can doldur. Bas sıfıra. Hangi tuşa basarsan basayım. Doldurmuyor babacığım. Ben şuna bir telefondan bakayım hele. Neymiş bunun derdi ya? Bayağı bir kişi sıkıntı yaşamış da. Şu an siz de sıkılmayın diye bir şey oynatsam ekranda. Şu ayarlara gir de şu dili düzelt ya. Şurada bir yerde dil vardı. Bu değil. Bu da değil. Bak. Türkçe yap oyunu. Türkçe var dediği ki anasını satayım oyun çalışmıyor. Şimdi neymiş? Tamam. Oyunu İngilizce yapmakmış sıkıntı. Sen benle daşşak mı geçiyorsun? Oyun ana dilinde çalışmıyorsa, ekledikleri dillerde çalışmıyorsa siz bu dilleri neden eklediniz? Evet. Şimdi ilk başta normal şu adamla bir tur başlamayı denedim. Oyunu İngilizce yaptım, tekrardan denedim. Ne kadar gerizekalıca bir şey lan bu. Tamam. Şeyle saldır. İ ile dispel.
Ha siktir yolladım. Şimdi. Tam blok diyeceğim. Blok tuşu çalışmıyor ki. Aynı bak. Hasar yersen blok tuşu çalışmıyor. Hasar yemeden bloklayacağız o zaman. Ya ben bu oyunu normalde hani let's play videosu olarak düşünüyordum da daha çok yazılımcınıza sıçayım tarzı bir şey oldu bu oyun. Ya şu sistem şu kadar bozuluyorsa kimse mi fark etmedi oğlum? Bu ne salakça bir şey. Ana dilinde bozulan oyun mu olur lan? Heh. Geç belki ana dili Çinceydi de. Bu sefer de can yenileyemiyorum. Blokladım çünkü. Yok, bunun çözüm bu değil ya. Sistem dilini değiştirmemiz lazım. Siktir git amına koyayım sen de. He. Bilgisayarın sistem dilini değiştireceğiz. Neden? Çünkü anasını satayım Epic'in beleş verdiği oyun iki tane götü boklu yazılımcı eğitimi bitiremedi diye. Nasıl yavrum?